Arkadaşlar merhabalar. Şimdi blog kısmını yapacağız tasarımda. Şurada gördüğünüz gibi çoğu web sitesinde bu tasarım e, blog kısmı olur. Ya swiper'la yaparsınız veyahut e, düz üç tane koyabilirsiniz. Sonra da mobilde altı altı atarsınız. Çok fazla slider kullandığımız için bunu da normal yapalım diyorum. Hemen şimdi blog diyelim. İlk önce H T M L yapımızı oluşturalım. Geliyorum. Section açıyorum. Block wrapper diyorum. Daha sonra blog açıyorum. Blog list diyelim. Blogları oluşturacağım için. Buna S E O için article da oluşturabilirsiniz. H üç deriz sonra. Daha sonra blog image vardı tasarımda gördüyseniz. Bakalım tekrar. Gördüğünüz gibi resim var. Resmin üstüne etiketleri koymuş arkadaş. Buton, title, bir de tarih atmış. Şimdi biz ne yapacağız? Image'i oluşturalım. Title ve tarihi oluşturalım. Block image. Block image'in içinde bir tane title var. Şey, etiket var. Block tag dedim. Business yazdım. Ondan sonra bir tane de görsel atacağım. Görsellerimizi hemen export edelim. Kontrol, görsellerin hepsi aynı zaten. Block dedim görsele direkt. Kontrol E dedim. Export attım. Şimdi buradan görsele geldim. Block demiştim. Block P N G'mi aldım. Daha sonra block body diyorum. Sonra H üç title var bir tane. Şu tarihi de kopyalayalım. Web site grows. How how web site şöyle kopyalayalım. Uğraşmayalım. Görseli aldım, yapıştırdım bunu. H üç bir tane tarih var. Tarihi de yine time etiketiyle kullanabilirsiniz. Sonuçta S E O yapmak istiyorsanız time koysanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha sonra tarihi aldım. Tabi burada bir etiketi daha vardı bunun e, oluşturulması için. Şu an hatırlayamadım etiketinin manasını. İşte S E O için bir şey daha koyuyorlardı. Şurada bir tane buton var. Buton yanda olduğu için şurayı şöyle yapalım. Block footer diyelim. Display flex'te ikisini yan yana alacağız.
Daha sonra buraya bir tane blog link, tabii ki bir tane ok var. Bunu aldım. Buraya yapıştırdım. Şunu biraz büyütelim. Burada kaçırmayın ekranı. Burası çok. Heh, şuradan. Evet. Buraya da şimdi bir tane görsel atacağız. E, arrow vermiş. Ctrl K dedim. Arrow left block diyelim. P N G olarak değil S V G olarak ikon olduğu için. Buraya görsel atadım. Image şu an neden gelmedi? Blok şurada geldi. Şurada şu an textlerim geldi. Textim neden onun içinde geldi? Bir dakika. Şurada bir hata var sanırım. Section, yukarıdaki itemde bir sıkıntı var. Şöyle mi olması lazım? Evet, böyle daha iyi. Şunu da hemen bir tane container atalım şuraya blok liste. Uğraşmayalım, ortalansın. Container'ımı attım. Bir tane blok blogumu oluşturdum. Görselimi attım. Şurası tamam. Bundan da üç tane olacak. Bir tane de başlık atacağım. Başlığıma ne yapmıştım? Şuradan bir tane başlık alalım. H iki ile H üç de var. O zaman ikisini de alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi komponent yapısını oluşturduğunuz zaman sonra yani puzzle'ın parçaları gibi birleştiriyorsunuz. Yeter ki o parçaları iyi kodlayabilelim. Bunun adı blok demiştir muhtemelen. Şurada blok yazalım. Blok yazdım. Text'im neydi?
Şurası da hub olacak. Daha sonraki alanları da siliyoruz. Span span. Kaç tane span burada? Ya görsel de atmışız buraya. Keşke bunu almasaydık. Bu. Şöyle sildim. Gördüğünüz gibi başlığım geldi. Blog başlığı geldi. Ee, gördüğünüz gibi aşağı, aşağı aşağıya geldi üçü de. Hemen C S S'e geçiyorum. Hepsini koydum zaten. Textlerimi. Bütün alanları. Ha, bir tane de buton var. Bu butonu da hero alanında yapmıştık hatırlıyorsanız. Şurada. Bu butonu alacağım. Direkt view more diye buraya koyacağım. Yukarı geliyorum. Hero alanına koymuştum ben bunu. Dark line. Şöyle Ctrl C dedim. İlk başta yapıyı iyi kurduğumuz için hemen e, copy paste diğer alanları da oluşturabiliyoruz. Block listi kapattım. Block listin altında olacak. Text center diyelim. Veya gerek yok. Yani text center atalım. View more diyorum. B T N dark line. Burada sanırım peki buton neden olmadı? Yani şuradan bakacaksınız hemen. Sorun yok. B T N dark line. Padding atmışız mı? Padding atmamışız. Margin top B T N. Şurada gelmesi lazımdı. Şuradaki olay nedir? Display inline block. Evet, display inline block yüzünden. Tamam, bunu da şeyde atalım. Block wrapper geldim. Hemen burada alanlarımı oluşturmaya başlayalım. Blog alanı. Block wrapper'da e, şey vardı. E, bubble'lar vardı. Position relative verdim bubble'ları koymak için. Yani şunları. Pardon. üç tane var gördüğünüz gibi. Şimdi bunların blog başlığıyla blog e, title'lar, title text center olacak. Blog is is kullanımı şu an bütün tarayıcılar destekliyor. Bloğun altındaki H iki ve H üçler. Text align center. Şu an neden olmadı?
Kontrol edelim. Normalde is'in kullanımı bu şekilde. Title'ı H iki olarak kullandık. Blok blok vermedik mi? Ha, block wrapper verdik çünkü. Gördüğünüz gibi. Yani ben tek tek şöyle yazmaktan ziyade block wrapper H iki H iki virgül block wrapper H üç yazmaktan ziyade direkt is'le aynı işlevi görüyorum. Yani burada istediğiniz kadar H dört, H beş, yani virgülden sonra isterseniz class da koyabilirsiniz. Nokta class. Şurada iki tane virgül koyduğum için. Sonra I D seçecekseniz I D'leri seçersiniz. Yani bu şekilde kullanımı var. Block wrapper'ın altındaki bütün tagleri seçebilirsiniz. Ben bunların hepsini text align center demek istedim. Yukarıdan bir tane biraz boşluğu var. yüz otuz üç piksellik block wrapper'ın. Margin top yüz otuz piksel dedim. Daha sonra block list demiştim. Display flex, align item stretch diyorum. Hepsi aynı uzunlukta olsun diye. Justify content space between diyorum. İki yana yansıtsın. Yani iki yandan da şu ortalar eşit olsun diye. Daha sonra biz block wrapper'a biz başka bir şey kontrol, evet, container'ı yanlış yere vermişiz. Şuna verelim. Evet, şimdi şimdi oldu, evet. Block listi oluşturdum. Block listin e, butonla bir boşluğu var. Gördüğünüz gibi seksen piksellik bir boşluk var. Bunu da margin top seksen piksel diyorum. Bunu da oluşturdum. Daha sonra blokları seçiyorum. Bloğun dışında gördüğünüz gibi bir tane box shadow'um var. sıfır on beş otuz beş. Box shadow sıfır on beş otuz beş piksel. Dediğimiz gibi R G B kullanmıyoruz. Dümdüz tertemiz. Hex, hex'imizi kullanıyoruz. Box shadow da geldi. Şu an hafif uzakta olduğu için göremiyorsunuz. Şu an geldi. Background color white diyoruz. Background color white dedim. Daha sonra bir padding'im var. Hafif bir tane koymuş. yirmi üç piksellik. Padding yirmi üç piksel demiş. Padding'imi koydum. Padding'den sonra başka ne vermiş? Bir de border radius var otuz piksellik.
Border radius'umu da koydum. Şimdi blog image'ime geçeceğim. Blog image'imi bu şekilde mi oluşturdum? Blog list, blog, blog image koymuşum. Blog tag ve görsel var içinde de. Blog image'i blog tag'ı yukarı atacağım için position relative veriyorum buna. Blog image'i. Daha sonra blog tag'ıma geliyorum. Position absolute diyorum. Topumu yerden yüksekliğine kadar, pardon. Şuradan geliyorum. Alt tuşuna bastım. yirmi üç piksellik bir fark olduğunu gördüm. yirmi üç piksel. Left de yirmi üç piksel. Background color white dedim. Gördüğünüz gibi şuraya geldi. Sonra kendi içinde on üç piksele yirmi dört piksel. Yani şöyle az daha genişliğini yapalım. Hepsi eşit uzunlukta olsun. Yani şey durmasın. Ya da gerek yok çünkü farklı dillerde bazı kelimeler çok fazla uzun olabiliyor. O yüzden gerek yok. on üç piksele yirmi dört piksel diyorum. on ikiye yirmi dört diyelim, orantılı olsun. on iki piksele yirmi dört piksel dedim. Gördüğünüz gibi burası geldi. Bir de border radius'um vardı. Pardon, seçemedik. kırk üç piksellik bir border radius var. Drop shadow yok. Drop shadow yok. Aşağıda kalmasın diye ben z index birimi atıyorum. Daha sonra blog image'in altındaki görsel. Width yüzde yüz, height yüzde yüz, object fit cover. Normaldeki bloklara hepsine eşit görsel yüklenir. Daha sonra kendileri eşitler bu boyutlarını. Normalde şunu demenize de gerek yok. Görseli yüklerken ayarlanır ama yani görseli bazen küçük yüklerler. O yüzden çirkin durmasın diye biz width ve height değerlerini yüzde yüz yapıyoruz. Bu şekilde e, bir coverlıyoruz çirkin durmasın diye. Bir de görsellere dikkat ederseniz bir border radius var. otuz piksel. Yani görsele aldanmayın. Çıkartırken e, o yüzden oval çıktı. Block image'in altındaki image tabii ki bu. Border radius var bir de.
Border radius'umuzu da koyduk gördüğünüz gibi. Daha sonra ne kaldı? Şimdi bu boşlukları H elementiyle yapalım. Hatta gerek yok, yapmayalım. yirmi üç piksel başka bir durum var çünkü. Block image margin bottom yirmi üç piksel dedim. Şu görselimi attım. Textler. Şimdi şuradan bir padding bırakmış dikkat ettiyseniz aşağıya kırması için. Yani şunun genişliği kadar bir padding bırakacağız. on altı piksel, altmış altı piksel. Yani yetmiş seksen piksellik bir bloğun içindeki H üç padding right bir yetmiş beş piksel bırakalım ki aşağı kırsın. H üç mü dedik biz buraya? Block body H üç. Padding right tabii ki block body şöyle olacak. Şu an şurada bir yetmiş beş piksellik var. Ben ekran çok küçük olduğu için uzattığım için öyle duruyor. H üçü verdim. Tabii ki title'ımda da bazı özellikler var. yirmi dört piksel bold. Font size yirmi dört piksel. Color'ım font weight yedi yüz. Gördüğünüz gibi bunları oluşturdum. Tabii ki display flex'ten ziyade display grid kullansak güzeldi. Display grid, grid templates columns repeat diyelim. üç virgül hepsinin eşit olması için min max kullanıyorum. sıfır virgül bir F R. Hepsi de eşit oldu şu anda. Title'ım e, yana yapışık, text align left olması lazım. Şimdi bloktaki block date, block date demişimdir sanırım. Yok, block time vardı, direkt time vardı. Time'ın özelliklerine bakalım. Opacity'si elli vermiş. Rengine bakalım. Renk şurada on altı piksel medium. Font size on altı piksel. Font weight beş yüz. Color bu. elli de opacity'si var. Hemen koyduk bunları. Sonra bloğun içindeki block body'nin içindeki linkim vardı bir tane.
Linkimi de hemen oluşturuyorum. Şuradaki mavi olmasının nedeni burada e, tasarımcı arkadaş bize şunu diyor. Hover efekti geldiğinde bunun üstü mavi olsun diyor. Yani bu farklılığından dolayı değil, genelde bir tanesi farklı yapılır. E, onların hover efekti olduğunu anlayabilelim diye. Şimdi buradaki bunun genişliği altmış beş piksel. Display flex dedim. E, içindeki resmi de ortalamak adına justify content center dedim. Width altmış beş piksel, height altmış beş piksel, border radius yüzde elli dedim. Gördüğünüz gibi bu oluştu. Bir tane bir border'ı vardı. Şuradan hemen border'ını alalım. Border bir piksel, tamam, sıkıntı yok. Border bir piksel solid. Onu da oluşturdum. Tabii ki block body A, block time oluşturduk ama block footer oluşturmuştuk biz bir de. Block footer'da nasıl yazdık onu da B E M syntax'ına uygun yazalım. Display flex dedim. Align item center dedim. Justify content space between dedim. Gördüğünüz gibi yukarı ikisini de eşitledi. Yanlara attı. Tamamen yandı. Sıkıntı yok. Şu anda bloklar. Ha, bir de hover efekti var bunun. Background'ı değişiyor. Bir de border color'ı değişiyor. Block body A hover edince border color bu. Background color da bu. Yani şurada hem de göstermek adına yapıyorum. Burada butonu beyaz yapsak daha güzel olur bence. Transition otuz üç saniye. Şimdi block body filtreyi göstereceğim. Hover edildiğinde içindeki resim filter invert bir olsun. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Diğer block body'leri düzeltmediğim için diğerleri şey diğerlerine gelmiyormuş gibi oldu. Şuradaki H T M L taglerini düzenledim. Class adlarını. Şimdi düzelir. Evet. Gördüğünüz gibi gayet tatlı bir şekilde oluştu burası. Şimdi buradaki aralıklara gerek yok. Bir de gördüğünüz gibi yukarıda her bir şeyin rengi değişik. Farklı bir rengi var. Biz buna e, C S S ile müdahale ediyoruz. Çünkü backend'de gelirken bunları direkt for için şey for, for döngüsünün içine koyuyorlar. Direkt çıkartıyorlar ama siz C S S'leri burada vermeye kalkarsanız backend'de çok sıkıntı yaşarlar e, verileri aktarırken. on sekiz piksel medium, Taglere taglerin şeyini vermiştik. Şuradaydı. Font size on sekiz piksel. Font weight beş yüz. Ondan sonra block block first child N T H ile gidelim hatta. N T of child N T of type bir block tag color, pardon, color yerine text'i kopyalamışım. Color'ımı oluşturdum. Birinci rengimi verdim. Aynısından üç tane yapacağım. Yani bloğun birincisinin, birinci bloğun tagı, ikinci bloğun tagı, üçüncü bloğun tagı şeklinde ben seçiyorum. Yani backend'de hiç ekstra bir sürü kod yazdırmaya gerek yok. Şuradan bir tane yeşil renk vermiş. Yeşil rengimi aldım. Bir tane turuncu renk vermiş. Onu da aldım. <clears throat> Gördüğünüz gibi üç tane rengimi oluşturdum. Hover'larımı oluşturdum. Bir tane view more'um var. Ona hemen geliyorum. Block wrapper'daki B T N'i display inline block diyorum. Bir tane text center'ın içine attım. Ben bunu hatırlıyorsanız. Text center'ı nasıl oluşturdum acaba? Bir şey oluşturmamışım sanırım. Ee, şurada bir komponent yapısı oluşturdum diye düşündüm. Şu şekilde text center gibi bir şey oluşturmamışım. Şurada text center display şey, pardon, ne display, text align center, bir tane text left kullanalım. Text align left, text right kullanalım bir tane, text align right. Yani yapıda kullanalım. Ortaladık butonumuzda gayet güzel bir şekilde. Daha sonra bubble'larımızı koyalım. Position up, position relative demiştim ben zaten. Şimdi şurada yani üçüncü bloktan da alabilirsiniz mesela bunu. Yani üçüncü blokta position relative verirsiniz. E, şu bubble'ı onun üstünden ekleyebilirsiniz. Veya bubble'ları burada şu şekilde yapabiliriz. Ben after before'da kullanması taraftarıyım. O yüzden öyle kullanacağım. Normalde içine div ekliyorlar. Ben pek hoşlanmıyorum ondan. otuz iki piksel.
Hover tabii ki böyle değil. O yüzden kırmızı yaktı. Yanlış yapılmış. Block wrapper. Block wrapper. Ne kadar yazmışız? Evet, şurada. Block wrapper after. Block wrapper after content width otuz iki piksel, height otuz iki piksel, position absolute, background color bu, border radius yüzde elli. Ben şuraya oluşturayım, hiç uğraşmayalım. Block wrapper after, bir tane block wrapper before, bir de block wrapper'ın içindeki üçüncü blok N T of type, üçüncü bloğun e, before after'ını atalım onu da. Hepsi de zaten belli şartları karşıladığı için şu mesela position absolute de karşılıyor hepsi. Border radius yüzde elliyi de karşılıyor hepsi. Hepsini de tek noktadan çektim. Sadece boyutları değişik. Bir de background color'ları ve yerleri değişik. Bunun yeri yukarıda, şurada bir yerde. Nasıl yapalım? Evet, şurada biraz bloktan uzakta kalmış. Top yüzde on diyelim ilk önce, bakalım nereye gelecek. Biraz daha yukarı çekelim. Left eksi yüzde beş piksel diyorum. Biraz dışarıda kalsın. Evet. Block wrapper before dedim. Bunu da width ve height değerlerine bakalım. Bir rengini alalım. yirmi altı piksel. Width yirmi altı piksel. Height yirmi altı piksel. Border radius yok. Background color var. Left eksi yüzde yirmi beş. Top yüzde elli dedim. Tabii ki bu çok çektiğim için göremediniz şu anda. Şöyle görünür bir şekilde kalsın. Yani ekran kaydıkça bunu oynatmanıza gerek yok. Aşağıda kalabilir. Yani kaybolabilir daha sonra. Şimdi block wrapper, bunu da yerleştirdim. Block N T of type üç. Type üç after'a vermiştim. Bunun da tabii ki width ve height değerleri var. Yükseklik, genişliği. Şurada birazcık uzatmış oradan. yirmi altı piksellik bir şey var bunun da. Şurada neden hata verdi? Şurada bir hata var sanırım. Şey çizdi ama bulaşmış.
Şu an bir yerde hata mı yaptım? Çizgi, çizgi çekti o yüzden. Tamam. Block N T of type. Abi neden çizgi çekiyorsunuz bunu? Tamam. Width yirmi altı piksel, height yirmi altı piksel. Background color verdim. Background color veremedim. Şuradan bir background color veriyorum. Right right eksi yapıyorum. Bakın buradan değil, şu konteynerden alıyorum. O yüzden right eksi yüzde yirmi beş kullanıyorum. Bottom'da eksi yüzde beş kullanalım. After block N T üç verdim. Background color'ı verdim. Ha, width ve height değerlerini de verdim. Gerçi şurada çok gitmiş. Pardon. Bottom'a da, ha bakın, hatta şu an bakın onu fark etmedim. Şimdi biz bu block N T of type üçe position relative vermediğimiz için sanki bu container'ın after before'u gibi davranıyor. Position relative bir üst container verdiğimiz için aslında böyle daha güzel oldu. Yani bir sürü after before'umuz varmış gibi davranabiliyoruz şu anda. Yani şuna göre almıyoruz. Yine geniş konteynere göre alabiliriz buradan. O yüzden yüzde beş diyelim. Yukarı çektim. Gördüğünüz gibi üç butonu da üç tane bubble'da yerleştirdim. Tasarıma bakıyorum. Tasarımda tamamen yerleştirdim. Şöyle bir yakınlaştıralım tasarımı. Kontrol sıfır dedim. Tabii ki daha responsive kısmına girmediğimiz için şu an gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde şuralarda oluştu. Bubble'larımız tabii ki diğer bubble çok geride olduğu için kayboldu. Onda sıkıntı yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere.